Saygılar, selamlar. Aksaray Tarihi ve Bugünü programımızın yeni bir bölümüyle daha sizlerleyiz. Bugün sizlerle beraber şehrimizde bulunan tarihi ilim ve eğitim binası olan Aksaray Anadolu Lisesi'nin tarihsel sürecini inceleyeceğiz. Ben konuya geçmeden önce programımızın ilerleyen süreçlerdeki izleyeceği yol hakkında sizlere bilgi vereceğim. Biliyorsunuz ki Aksaray'ın vilayet oluşunun tarihçesini anlattığımız programımızdan beridir sizlerle beraber Aksaray'da bulunan erken Cumhuriyet dönemi yapılarını inceliyoruz. İnşallah da 4-5 hafta gibi bir süre zarfında Aksaray'da bulunan erken Cumhuriyet dönemi yapılarını bitirmiş olacağız. Ve bu süreçten sonra da daha da geriye gidip yani Aksaray'ın tarihini daha da dipten alıp ileriye doğru çıkartacağız. Yani ilk medeniyetlerden başlayıp Osmanlı dönemine kadar geleceğiz. Allah'ın izniyle. Evet, bugün sizlerle ilk başta dediğim gibi Aksaray Lisesi'nin tarihsel gelişiminin üzerinde duracağız. Aksaray Anadolu Lisesi yani tarihi lise binası 1921 yılında ilk valimiz Abdullah Sabri Karter Bey'in büyük emekleri ve gayretleri ile inşa ediliyor. Ve o dönem bu eğitim yuvasının, eğitim binasının yaptırılması için 100 bin lira gibi bir para harcanıyor. Ve 1921 yılında bu tarihi eğitim binasında İdadi Mektep faaliyet gösteriyor. Ve 1923-1924 yılları arasında da Cumhuriyet İlk Okulu bu eğitim binasında faaliyetini sürdürüyor. Ve 1924 yılında da Cumhuriyet İlkokulu'nun yeri başka bir yere taşınıyor ve bu taşınmadan sonra bu binaya Vali Ziya Günar, yani ikinci valimiz, bu binaya orta mektep öğrencilerini yerleştiriyor. Ve bu tarihten itibaren, yani 1924 yılından itibaren bu binanın ismi Aksaray Orta Mektebi oluyor.
Ve 1925-1926 yılına geldiğimizde bu tarihi eğitim binasında 31 tane talebenin ve 3 tane de sınıfın olduğunu görmekteyiz. Yine 23 Nisan 1928 yılına ait bir haber. Bu haber Vilayet Gazetesi'nde çıkıyor. Haberde Aksaray Orta Mektebi milletin öksüz ve yetim çocuklarının sığınacağı bir yuva olduğu aktarılıyor. Ve Aksaray Lisesi'nin arşivlerinde yer alan orta mekteplerde askeri hazırlık dersi kayıtlarına göre 1930-1931 eğitim öğretim yılında öğrenim gören öğrenciler incelendiğinde Anadolu'nun farklı illerinden gelen öğrenciler görülmekte. Ve 1930 yılına geldiğimizde orta mektepte mezun olan öğrenci sayısı 32. Burada şunu belirtelim. Bu 32 öğrenciden 15'i de 1920 yılında mezun olmuş. Ve 1930 ve 1931 yıllarında okulda müzik korosu oluşturuluyor. Ve oluşturulan koro piyano eşliğinde de İstiklal Marşımızı okumaya başlıyor. Ve burada 1928 yılında halka verilen konferanslar var okulun öncülüğünde. Bu konferanslar Milli Kütüphane'de ve Ulu Cami'de orta mektep idarecileri, öğretmenleri tarafından veriliyor. Bu konferanslara da halk konferansları adı verilmiş o dönemde. Ve 1958 yılına geldiğimizde de orta mektep olarak faaliyet gösteren binanın 25 Ağustos 1958 yılında lise kısmı da ilave ediliyor. Lise kısmının açılmasıyla beraber okulun orta mektep olan adı, yani Aksaray Orta Mektebi olan adı Aksaray Lisesi olarak değiştiriliyor. Ve 1959 yılında binanın bahçesine okul aile birliğinin desteğiyle de 3 katlı bir pansiyon inşa ediliyor. Ancak bu pansiyon ilk kurulduğu dönemlerde faaliyetini, yani tam o pansiyon faaliyetini gerçekleştirilemiyor. Niye? Çünkü artan bir öğrenci sayısı var ve haliyle de sınıf sayıları yetmiyor bu öğrenci sayısına. Ve 1970 yılına kadar bu pansiyonun odaları sınıf olarak kullanılıyor.
Ve 1970 yılında pansiyon tam manasıyla faaliyete geçiyor ve öğrencilerin hizmetine sunuluyor. 1966 yılında lise binasının zemin katında bir oda tiyatrosu ve resim ve sanat galerisi hizmete geçiriliyor. Ve 1966 yılında bu resim odasının ve sanat galerisinin ve tiyatro odasının faaliyete geçmesi de hani lisenin eğitim öğretime, yani bildiğimiz eğitim öğretimin yanında bu yönlü sosyal aktivitelere, sosyal faaliyetlere verdiği önemi de göstermekte o dönemki idareciler olarak, idarecilerin. Ve 2 Kasım 1970 yılında Milli Eğitim Bakanlığı ve Okul Aile Birliği ortak çalışarak yeni bir ortaokul binası inşa etmişlerdir. Evet, bu inşa edilen ortaokul binası bugünkü Kılıçarslan Ortaokulu. Bu yeni bina ile lise ve ortaokulu birbirinden ayrılıyor. Yani yeni kurulan bu ortaokulun sayesinde, ortaokul binası sayesinde lise ve ortaokulun bulunduğu yerler ayrılıyor birbirinden. Ve 1976 yılında lisenin ana binasının dışında 12 derslikten oluşan bir ek bina daha inşa ediliyor. 1991 ve 92 yıllarında okula bilgisayar donanması da ilave ettiriliyor. Ve 29 Ekim 1922 yılında, özür dilerim 1992 yılında da okulda Cumhuriyet Müzesi kuruluyor. Burada bir not geçmek istiyorum. Cumhuriyet Müzesi'ni ben hani görmek istedim. Okulda hala var mı dedim. Bir gitmek istedik. Biz okulun idarecisinden öğrendiğimize göre Aksaray'da bulunan, yani okullarda bulunan tarihi önemi olan şeyler bugün Turizm Meslek Lisesi'nde toplanarak sergiye sunulmuş. İlgililere de buradan duyurulur diyelim. Ve 1981-2012 yılları arasında Aksaray Lisesi ikili eğitim ile faaliyet sürdürüyor. Bu ikili eğitim hani kız erkek ayrı değil. Aksaray'da çok bilindik bir şeydir aslında. Sabahçı, öğlenci dediğimiz bu kavram aslında ikili sistem oluyor. Ve bu 2012 yılında da bu ikili sistem Aksaray Lisesi'nden kaldırılıyor. Ve 1 Temmuz 2009 yılı itibariyle de Aksaray Lisesi Anadolu Lisesi statüsü kazanıyor ve bu tarihten itibaren okulun ismi Aksaray Anadolu Lisesi oluyor.
Evet, ben okulla alakalı da sizlere önemli notlar da aktarmak istiyorum son olarak. Burada okulun kurulduğu tarihten itibaren okulda görev almış müdürlere bakacak olursak önemli isimler de gözümüze çarpmakta. Mesela müdür Sait Necati Bey, yine Sadullah Ali Bey, yine Sapancalı Hüsnü Bey ki bu çok önemli bir şahsiyettir. Yine bu şahsiyetle alakalı da program yapacağız. Ve yine Konyalı Arif Bey ve yine Seyfettin Bey ve bugün de müdürlük vazifesini Mehmet Emin Görgülü ifa etmektedir. Kendisi lise dönemlerinden de müdür olmaktadır. Allah razı olsun kendisinden. Görevinde de başarılar dilerim. Diğer önemli bir husus da okulla alakalı. Aksaray Lisesi gerek Aksaray halkına gerekse Anadolu'nun farklı şehirlerinden gelen öğrencilere eğitim vermiştir. Aksaray şehrine yerleştirilen mübadil ailelerin çocuklarına eğitim veren Aksaray Lisesi mevcut arşiv kaynakları doğrultusunda tarihsel gelişiminde ve okulun ilk idarecileriyle okuldan mezun olarak gerek akademik dünyada gerekse Türk siyasi hayatında önemli yer edinmiş şahsiyetleri mezun etmiştir. Ben burada mezun olmuş iki önemli Aksaraylıyı sizlere aktarmak istiyorum. Birincisi Profesör Doktor Zeki Perek'tir. Çok önemli bir şahsiyettir. Doktordur. Diğer önemli şahsiyet ise bugün Hangah, yani Melik Mahmut Gazi Hangah'ı şehrimize kazandıran, orada öğrencilerle beraber çalışma yapan ve sanat tarihi alanında da çok önemli çalışmalar yapan Profesör Doktor Bekir Deniz hocamızdır. Ve burada dedik yani önemli siyasiler de yetişmiştir. Burada ben incelediğimde, yani kaynakları, arşivleri incelediğimizde karşımıza çıkan isimlerden biri de bugün milletvekili yapan bir isim Koray Aydın da yine Aksaray Lisesi'nde yetişen siyasetçilerden biri. Ve diğer önemli bir hususta ilk valimiz yani Abdullah Sabri Karter Bey Edirne'ye tayini çıkmasına rağmen bu binanın amacı dışında kullanılmasını engellemek için bir takım önlemler alıyor. Ve bu alınan önlemleri biz İbrahim Hakkı Konyalı'nın eserinden öğrenmekteyiz. Diyor ki İbrahim Hakkı Konyalı, kendisinden sonra gelecek valinin bu binayı hükümet konağına tahsis edeceğini tahmin ettiği için hemen idadi öğrencilerini buraya taşımak suretiyle yapmıştır. Yani oldu bitti suretiyle yapıyor. Yani kendinden sonra bu binanın faaliyetini değiştirilmesinden endişe ettiği için ilk valimiz öğrencileri hemen yerleştiriyor. Hemen bu binayı faaliyete sokuyor. Yani oldu bitti tarzında bu binayı eğitime açıyor. Ve son olarak da ilk başta da söylemiştik, hani 1921 yılında ilk burada İdadi Mektep faaliyet göstermiş demiştik. Biraz daha geriye gidelim mi? Şöyle geriye gidelim bu noktada. Lise binasının bulunduğu o konumda medresenin olduğu, yani tarihi önemli bir medresenin olduğu söylenmekte. Yine burada 1883 yılında Rüştiye Mektebi, 1916 yılında Numune Mektebi ve açılmış yani 1983 yılında Rüştiye Mektebi, 1916 yılında da Numune Mektebi açılıyor. Bunlar faaliyetlerini 1921 yılına kadar sürdürüyorlar. 1921 yılında en başta da bahsettiğimiz gibi İdadi Mektep faaliyete geçince bunların faaliyeti duruyor. Ve o tarihten itibaren de İdadi Mektep faaliyet sürdürüyor. Evet, tarihi eğitim binasının tarihsel süreci bu şekildeydi. Son olarak size tavsiyem, aslında her tarihi yapı inceledikten sonra sizlere tavsiyem bu. Bu tarihi eğitim binasını gezin ve görün. Binaya girdiğiniz andan itibaren bir tarih kokusu burnunuza gelecek. Tarih meraklılarına kesinlikle öneriyorum görmenizi. Hala o tarih gözünüze çarpacak. O ince ayrıntıları, o estetik yapıları kesinlikle ve kesinlikle göreceksiniz. Evet, bu programımızda ben Aksaray Lisesi binası üzerinde bulunan kitabelere değinmedik. İnşallah bir diğer programımızda da sizlerle beraber Aksaray Lisesi'nin lise binasının üzerinde bulunan kitabeler hakkında konuşacağız. Evet, bir Aksaray Tarihi ve Bugünü programımızın da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun diyorum.